Herkese merhaba. TÜİK biraz önce Şubat ayına dair enflasyon verisini açıkladı. Şubat'ta tüketici fiyatları aylık bazda sıfır virgül on altı artışla hem beklentimizden hem de piyasa öngörüsünden kayda değer oranda aşağıda geldi. Enflasyon verisinin detaylarına baktığımızda nedir bu sürprizin kaynağı? Aslında e, gıdadan veya e, giyim grubundan gelmiyor. Bunlar beklentimiz dahilinde hareket etmiş durumda. Sürprizi ev eşyaları grubundan, konut grubundan ve ulaştırmadaki artışların bizim öngörümüzün daha altında olmasından kaynaklanıyor bu sürpriz. Ee, baktığımızda neler var enflasyonda bizleri etkileyebilecek, para politikası cephesinde sinyaller verebilecek? Çekirdek tarafına bakmak lazım öncelikle. Çekirdek enflasyonda düşüş devam ediyor. Bir süredir zaten var biliyorsunuz. Bu düşüşün devam etmesini de bekliyorduk. Öngörümüz dahilinde de bir patika var burada. Ee, nedir sebebi çekirdek enflasyondaki düşüş? Öncelikli sebep e, tabii ki iç talepteki yavaşlama. İç talepteki yavaşlama, büyümedeki daralmanın etkisini biz çekirdek enflasyonda düşüş olarak görüyoruz ki daha detayda baktığımızda da temel mal grubu enflasyonu bunu daha doğrular nitelikte. Diğer etki tabii ki kurdaki istikrarlı seyir. İkisi birleştiğinde. Üçüncü bir etki de görece daha sınırlı olsa da devam eden vergi teşviklerinin bu bazı temel gruplarda fiyatları aşağıya çekmesi. Onun haricinde manşetin genel anlamda alt gruplarına baktığımızda da biraz önce söylediğimiz gibi gıda tarafında bir değişiklik, bir sürpriz yok.
Devam devam.
Aylık bazda sıfır virgül doksanlık bir artış var. Gıda grubu Şubat ayı itibariyle önemli bizim için. Çünkü tanzim satışları ay ortasında başladı. Tanzim satışlarının doğrudan fiyat alma etkisi olmadığı için TÜİK'te aslında belki ilk başta büyük etkisi olmayabilir gibi düşünülebilir ama tanzim satış fiyatlarındaki düşüşle birlikte marketlerde de fiyatlar gerilediği için ve pazarda fiyatlar gerilediği için bir etki olmasını bekliyorduk. Rakamlara bakıldığında Ocak ayına kıyasla özellikle yaş meyve sebze fiyatlarında düşüş başlamış durumda. Kayda değer bir düşüş var ama rakamlar halen aylık bazda artışa da işaret ediyor. Dolayısıyla evet bir miktar tanzim satışlarının etkisi var ama henüz tam anlamıyla göremedik. Zaten ayın ortasında olması nedeniyle muhtemeldir ki Mart ayı itibariyle daha net bir etkiyi göreceğiz. Aynı zamanda yeni mahsullerin de e, kısım kısım devreye girmesiyle birlikte ve olumsuz hava koşullarının azalmasıyla birlikte Mart itibariyle gıda fiyatlarında daha olumlu bir seyir görme ihtimalimiz var. Bundan not edelim. Çekirdek enflasyondan bahsettik. Düşüşün devam etmesi bu anlamda olumlu. Peki bunların hepsi para politikası açısından bizim için ne anlama geliyor? Muhtemelen bugünkü enflasyon sürpriziyle birlikte piyasalarda acaba Nisan'da bir faiz indirimi gelir mi? Erken faiz indirimi döngüsüne başlar mıyız? Ee, ihtimalleri e, artacaktır. O gözle de baktığımızda Mart toplantısı, yani çarşamba günkü Merkez Bankası toplantısının satır araları önemli. Merkez Bankası'ndan Mart ayında bir değişiklik beklemiyoruz. Piyasada da bir değişiklik yok ama dediğim gibi satır aralarında Nisan itibariyle bir indirim olabilir mi? Ee, açısından okumak gerekiyor. Ee, Çarşamba günü gelecek raporu. Ama şunu söyleyelim, bizim hem enflasyonda hem de Merkez Bankası'nın duruşu konusunda bir görüş değişikliğimiz yok. Ee, şöyle ki enflasyonun yılın ilk yarısında, yani kalan üç dört ayda yüzde on dokuz yirmi bandında devam etmesini bekliyoruz. Kalıcı ve ikna edici bir düşüşün aslında üçüncü çeyrek itibariyle baz etkisinin neticesinde başlamasını bekliyoruz. Bu gözle baktığımızda Merkez Bankası'nın son dönemde altını çizerek söylediği enflasyonda ikna edici bir düşüş olmadığı sürece sıkı duruşumu koruyacağım söylemini dikkate alıyoruz. Bu söylemi de dikkate aldığımız takdirde ilk faiz indiriminin de Haziran toplantısı itibariyle başlayacağı görüşümüzü değiştirmiyoruz. Ee, ama tabii dediğim gibi e, çarşamba günü açıklanacak P P K notlarını da yakından takip etmekte fayda var. Bu bize en temel ipucunu verecek. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.